Normanlar. Avrupa'nın tarih sahnesinde zaman zaman öyle halklar belirir ki, geldikleri yerde fırtına estirir, ayrıldıkları yerde ise bambaşka bir düzen bırakırlar. Normanlar tam olarak böyle bir topluluktu. Kuzey'in buzlu kıyılarından kopup gelen savaşçı Vikinglerin soyundan gelen bu halk kısa sürede yalnızca savaş alanlarında değil, devlet yönetiminde, hukukun gelişiminde ve Avrupa'nın şekillenmesinde belirleyici bir güç haline dönüşecekti. Onları farklı yapan neydi? Neden Avrupa'nın kaderinde bu kadar derin bir iz bıraktılar? Ve nasıl oldu da bir zamanların akıncıları İngiltere'den Sicilya'ya kadar dev bir coğrafyanın hakimi haline geldi? İşte Normanların öyküsü, kuzey rüzgarından doğan ama kıtanın kalbine düzen getiren bir halkın hikayesi. Normanların kökeni dokuzuncu yüzyıla, Fransa'nın kuzey kıyılarına düzenlenen Viking akınlarına dayanır. Bu topraklar, dönemin Frank Krallığı için bitmek bilmeyen bir tehditti. Vikingler gelir, köyleri yakar, ganimet alır, sonra dalgaların ardına karışıp kaybolurdu. Ancak zamanla işler değişti. Viking lideri Rollo artık gel git yağmalarla yetinmek istemiyordu. Toprak istiyordu. Kök salmak istiyordu. Frank kralı bu durdurulamaz gücü savaşla değil, siyasetle çözmek zorunda kaldı. Ve tarihin akışını değiştiren o anlaşma imzalandı. Rollo'ya toprak verildi. O da karşılığında Frank kralına bağlılık sözü verdi. İşte burası, yani Normandiya, Norman halkının doğduğu yerdi. Viking kanı taşıyorlardı. Ama artık Frank yasalarıyla, Hristiyan inancıyla ve yerel halkla birleşerek yeni bir kimlik oluşturuyorlardı. Bu kimliğin adı Norman'dı. Normanların savaşçı kimliği onları Avrupa'nın en korkulan ordularından biri haline getirdi. Vikinglerden gelen cesaret, Frank soylularından aldıkları disiplin ve yerli halktan öğrendikleri örgütlenme kabiliyeti birleşince ortaya benzersiz bir askeri güç çıktı. Norman şövalyelerinin ünü kısa sürede yayıldı. Atlı birlikleri, ağır zırhlı askerleri ve keskin taktikleriyle dönemin savaş anlayışını altüst ettiler. Onlar için savaş sadece ganimet değil, otoriteyi kurmanın, düzeni sağlamanın ve krallıkları şekillendirmenin bir yoluydu. İngiltere'de, İtalya'da, Sicilya'da, hatta Haçlı seferlerinde, Kudüs yollarında. Norman adının yankısı her yerde duyuluyordu. Rollo ve ardılları Normandiya'yı kısa sürede güçlü bir dükalığa dönüştürdü. Yalnızca savaşçı değillerdi, aynı zamanda zeki yöneticilerdi. Norman liderleri tarımı düzenledi, hukuk sistemini geliştirdi, kilise ile ittifak kurdu, ticareti güçlendirdi, kaleler inşa ederek bölgeyi güvenli hale getirdi. Bir zamanların akıncıları artık Avrupa'nın en düzenli topraklarından birine sahipti. Ama Normanların gerçek yükselişi bir ismin etrafında şekillenecekti.
William. Normandiya Dükü William, tarihin en stratejik zekaya sahip hükümdarlarından biriydi. bin altmış altı yılında İngiltere tahtı üzerinde hak iddia etti. Bu iddia onu tarihin en önemli savaşlarından birine götürdü. Hastings Savaşı. Norman ordusu, Sakson kralı Harold'un kuvvetleriyle çarpıştı. Saatler süren savaşın sonunda Normanlar galip geldi ve William tarihe Fatih unvanıyla geçti. Bu zafer yalnızca bir hükümdarın başarı hikayesi değildi. İngiltere'nin yapısını, kültürünü, dilini ve yönetimini kökten değiştiren bir dönüm noktasıydı. Bugün İngilizce dilindeki binlerce kelimenin Fransızca kökenli olmasının nedeni işte bu Norman fetihidir. Sakson İngiltere'si tarih sahnesinden çekiliyor, yerini Norman düzeni alıyordu. Fatih William, İngiltere'nin kontrolünü güçlendirmek için ülkenin dört bir yanına kaleler inşa etti. Bu kaleler yüksek taş duvarlarıyla, dar ama etkili pencereleriyle, göğe uzanan kuleleriyle Norman otoritesinin simgesi haline geldi. Bugün Londra Kulesi olarak bilinen yapı, Normanların İngiltere'ye bıraktığı en ünlü miraslardan biridir. Norman mimarisi yalnızca askeri değil, aynı zamanda dini yapılarda da etkisini gösterdi. Avrupa'da Romanesk mimarinin gelişmesinde Normanlar öncü oldu. Normanların hakim olduğu topraklarda düzen tesadüf değildi. William, İngiltere'yi ele geçirir geçirmez büyük bir reform süreci başlattı. Yönetim. Vergilendirmede, toprak paylaşımında, mahkemelerde, soyluların yetkilerinde tamamen Norman modeline göre yeniden düzenlendi. Bu sistem ilerleyen yüzyıllarda İngiliz hukukunun temelini oluşturdu. Bugün bile Norman adalet anlayışının izleri modern İngiliz hukukunda görülebilir. Macera arayan Norman şövalyeleri güneye indi. Burada Lombardlar ve Bizans güçleri arasında sıkışmış toprakların yeni hakimleri oldular. Sicilya'da kurdukları krallık, farklı dinlerin ve kültürlerin birlikte yaşadığı dönemin en gelişmiş devletlerinden biri haline geldi. Norman savaşçıları Haçlı ordularının bel kemiğiydi. Bazıları Kudüs'te bağımsız beylikler kurdu. Normanlar, savaşçı kimliklerinden çok daha fazlasını temsil eder hale geldi. Siyasette ustalık, diplomaside çeviklik, kültürde zenginlik. Norman orduları neden bu kadar başarılıydı? Çünkü üç önemli unsur onların savaş geleneğini belirliyordu. bir. Atlı savaşçı sistemi. Avrupa'daki en disiplinli ağır süvari birliklerinden biri. iki. Esnek taktiğe dayalı deneyim. Kuzeydeki baskın geleneği ile Frank disiplininin birleşimi. üç. Kale stratejisi. Ele geçirilen tüm bölgelerde kaleler inşa edilmesi. Normanlar savaşı bir sanat, yönetimi ise bir mühendislik olarak görüyorlardı. Norman kimliği Avrupa'nın farklı kültürlerinin birleşiminden oluşuyordu.
Viking cesareti, Frank kanunları, Latin kültürü, Hristiyan gelenekleri, yerli halklardan alınan alışkanlıklar. Bu karışım onları hem askeri hem siyasi hem de kültürel olarak benzersiz kıldı. Normanlar gitmiş oldukları her yerde kendilerini dayatmak yerine çevredeki kültürleri dönüştürerek ilerledi. Bu yüzden Norman etkisi zorla değil, uyumla yayıldı. on ikinci yüzyıldan sonra Norman siyasi hakimiyeti zayıflamaya başladı. Ancak bu bir çöküş değildi. Çünkü Norman kimliği fethettikleri toprakların kültürüne tamamen işlemişti. İngiltere'nin kralları artık farklı hanedanlardan geliyordu ama devlet düzeni Norman modeline dayanıyordu. Sicilya'da Normanların kurduğu sistem Arap, Bizans ve Latin dünyasını bir araya getiren özel bir senteze dönüştü. Norman adı zamanla resmi kayıtlardan silindi. Ama onların şekillendirdiği dünya Avrupa tarihinin temel taşlarından biri olarak yaşamaya devam etti. Normanlar bir gün doğumuna benzer. İlk ışıkları Viking kışlarının karanlığından yükseldi. Öğle vakti Avrupa'nın merkezinde parladı. Akşam olduğunda ise bıraktıkları miras kıtayı aydınlatmaya devam etti. Bugün Avrupa haritasına baktığında İngiltere'nin hukukunda, Sicilya'nın mimarisinde, kuzeyin kalelerinde ve güneyin şehirlerinde Normanların ayak izleri hala yürümeyi sürdürüyor. Bu, savaşla başlayıp uygarlıkla olgunlaşan bir halkın öyküsüdür. Bu, Normanların hikayesidir.